Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz en yüksek piyasa bedeline sahip Türk oyuncular. Önümüzde Euro 2020 gibi bir süreç varken kadro seçimimize de yarayacak olan bu 10 oyuncuyu hızlıca işleyebiliriz. Bu oyunculardan sizin favoriniz hangisi? Yorumlara bekliyorum. Öncelikle bugünlerde size bir hediyemiz olduğunu belirtmek isterim. 8 Mayıs Cuma günü açıklanacak olan krampon çekilişimize katılmak için videomuzu beğenmeniz ve abone olmanız yeterlidir. Ayrıca şunu belirtmek isterim ki yeni büyüyen bir kanal olduğumuz için desteğinize ihtiyacım var. Bize destek olduğunuz sürece her ayın 15'inde çekilişle hediyeler dağıtmak istiyorum. Bunun haberini şimdiden vererek konumuza geçebiliriz. 10 numara Orkun Kökçü. Piyasa değeri 14 milyon euro. Feyenoord takımında oynayan 19 yaşındaki Orkun Kökçü 10 numara mevkisinde görev yapıyor. 19 yaşında olmasına rağmen Arsenal gibi büyük kulüplerin radarına girmeyi başarmıştı. Gelecek yıllarda birçok kez adından söz ettirir gibi gözüküyor. Öncelikle hedeflerini iyi belirleyip sağlam adımlar atması, ardından da Türk futboluna gurur kaynağı olması bekleniyor. 9 numara Abdülkadir Ömür. Trabzonspor ile birlikte güzel bir çıkış yakalayan Abdülkadir'in değeri sezon başında yaşadığı uzun sakatlıktan sonra 17 milyon gibi bir bedelden 14 milyon eurolara kadar geriledi. Yusuf Yazıcı ile birlikte iyi bir uyum yakaladıktan sonra Avrupa kulüplerinin dikkatini çekmeye devam ediyor. Herhangi bir Avrupa maçında oynadıktan sonra o piyasaya iyice açılıp iyi bir bedelle transfer olabilir. Güncel piyasa değeri 14 milyon euro. 8 numara Cenk Tosun. Beşiktaş'ın Şampiyonlar Ligi'nde elde ettiği başarılarda büyük pay sahibi olan Cenk Tosun, 26 milyon euroya Premier Lig takımı Everton'a gitmişti. Everton'da süre almayı başarmıştı. Ancak yeterli olmadı onun için. Devam eden süreçte Crystal Palace'a kiralandıktan sonra sakatlanarak sezonu kapatmıştı. Cenk Tosun'un güncel olarak piyasa bedeli 15 milyon euro. 7 numara Yusuf Yazıcı. Sezon başında Trabzonspor'dan Lille kulübüne transfer olan Yusuf Yazıcı'nın piyasa değeri 16 milyon euro. Lille yöneticileri onun için biz Yusuf Yazıcı'ya Avrupa için basamak olacağız. Muhtemelen 1-2 sene sonra onu bu kulüpte tutamayız demişti. 6 numara Hakan Çalhanoğlu. Frikik becerisi oldukça üst düzey olan milli oyuncumuz, milli takımda her ne kadar çok başarılı olamasa da oynadığı kulüplerde adından oldukça söz ettiriyor. Leverkusen'den Milan'a geçip 10 numarayı da giyen Hakan'ın piyasa değeri güncel olarak 18 milyon euro.
5 numara Mehmet Zeki Çelik. Ülkemizde altyapılara veya alt ligdeki takımlara önem verilmediğini Zeki Çelik'ten görebiliyoruz. Elin adamı gelip bizim ülkemizde hangi takımda oynadığından haberi olmadığımız adamı takımına alıp sonra da haftalarca ilk 11'e seçilmesini sağlıyor. Biz de ne yazık ki sadece izlemekle kalıyoruz. Milli takım adına çok değerli bir oyuncu olan sağ bek Zeki Çelik'in bedeli 20 milyon euro. 4 numara Cengiz Ünder. Altınordu'da başlayan kariyerinin ardından hızlı bir şekilde tırmanan Cengiz, sakatlık yaşamasaydı eğer muhtemelen bir Premier Lig takımında İngiliz seyircileri kendisine hayran bırakıyor olacaktı. 22 yaşındaki genç oyuncumuzun değeri bir sene öncesi 40 milyon euro gibi bir bedelken güncel olarak 30 milyon euroya kadar düştü. 3 numara Merih Demiral. Ülkemizde altyapının değersiz olduğunu bir numarada da göreceğimizi belirterek asgari ücrete oynatılmaya çalışan Merih Demiral'in kendi yolunu çizmesinin ardından kariyerinde başarı merdivenlerini tırmanmasıyla Juventus gibi bir takıma transfer olduğunu görüyoruz. Güncel olarak bu stoperimizin bedeli de 30 milyon euro. 2 numara Ozan Kabak. Galatasaray'ın altyapısından çıkarttığı Fen Lisesi mezunu bir oyuncu. Atatürk'ün sporcu kavramına dair özetlediği her şeye sahip. 18 yaşında başlayan Avrupa macerasına 19'unda Schalke ile devam ediyor. Yıllar sonra iyi bir bedele sahip olacağından hiç şüphemiz yok. Güncel olarak piyasa bedeli 32 milyon euro. 1 numara Çağlar Söyüncü. Kanalımızda kendisinin hayat hikayesinde paylaştığımız Çağlar Söyüncü, Altınordu ekolünün bir numarası. O da Zeki Çelik gibi PTT 1. Lig'den yurt dışına transfer olan oyuncularımızdan birisi. Kendisini hızlı bir şekilde geliştirip Freiburg'dan sonra Leicester City'ye geçerek tüm dünyaya varlığını hissettirdi. Güncel olarak piyasa bedeli 40 milyon euro. Bonservis bedeli en yüksek 10 Türk oyuncuyu gördük. Bundan sonraki videolarımızda konu önerisi olarak bize önerilerde bulunabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.